Hocam, ligin ikinci haftasında evinizde oynadınız İncirliova'yla ve 2-1 kazandınız. O maçı değerlendirir misiniz?
Ömer Bey, hoş geldiniz. Bizim için çok güzel bir skor oldu. Geçen hafta aldığımız talihsiz bir mağlubiyet vardı. Skor farklı gibi gözüküyordu ama sahanın içerisindeki oyun bunu yansıtmıyordu. Tabii onu unutup hemen iç sahadaki ilk maçımıza konsantre olmamız gerekiyordu. İyi de başladık. İlk yarı iyi işler de yaptık fakat golü üretemedik. Rakibin geldiği bir pozisyonda 1-0 öne geçti. Tabii devrede 3 tane oyuncu değişikliği yaptık. Oyuncu değişikliklerimiz de katkı sağladılar bize. 2-1 sahadan da galip gelmesini bildik. Bizim için motivasyon açısından da çok önemliydi. Bu haftayı bu şekilde tamamladığımız için de çok mutluyuz.
Bu hafta da Sarayköy'le oynayacaksınız. Bir nevi Denizli derbisi.
Evet.
O maç hazırlıkları nasıl gidiyor? O maçla ilgili görüşleriniz hocam.
Bu hafta Sarayköy'le oynayacağız. Tabii Denizli derbisi, bir yerel bir derbi. İki takım için de 6 puanlık bir maç. Çünkü statü gereği deniz takımları birbiri içerisinde de yarışıyor. Amacımız, her takımın amacı birbirinin üzerinde ligi tamamlamak. Biz de tabii hazırlıklarımıza başladık tekrar. Aldığımız galibiyeti tabii sevindik. Ama sonrasında bu hafta oynayacağımız maçın hazırlıklarına başladık. Rakibimizi biliyoruz. Analizlerini yapıyoruz. Ona uygun bir oyun formatı koyuyoruz. Koymaya çalışıyoruz. Ona uygun bir taktik belirliyoruz. Tabii hafta sonu güzel bir maç olacağını düşünüyorum ben. İki takım da çok isteyecektir. Arzuladığı puan almak. Bunun için de elinden geleni yapacaktır. Güzel bir futbol izleyenlere futbol günü olacağına ben inanıyorum. Hak eden kazansın.
Takım eksik var mı hocam?
Şu an için takımımızda eksik yok. Herhangi bir sakat oyuncumuz yok. Bir iki oyuncunun sadece ufak adalelerde bir ağrısı var ama maça çıkmasını engelleyecek bir durumları yok. Yani tam kadro eksiksiz çıkacağız diye tahmin ediyorum.